Arkadaşlar herkese merhabalar. dört Ağustos Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi eleme turu mücadelesinden iki tane karşılaşma çıkardım sizlere. İddaa tahmini olarak paylaşacağım. Avrupa Ligi üçüncü eleme turundan iki tane karşılaşmaya güzel, e, mütevazi bir orandan e, tahmin çıkardım. Yani oranlar gülünecek oranlar var arkadaşlar. Yani gülünç oranlar. Oranlar gitgide düşüyor. Yani ne kadar serzenişte bulunsak da e, yani bu oranlar düzelmeyecek artık. Yani iddaa e, böyle devam edecek. Yani gönül ister ki düzelsin. Yani yurt dışı e, özellikle kaçak tabir edilen bahise bulaşmamak. E, yani ülkemiz, paramızın ülkesi, ülkede kalması. Ama oranlar düşük olunca insanlar böyle yönelişe düşüyorlar. Ee, yapacak bir şey yok. Elimizdeki olan oranlarla sezonu geçireceğiz. Daha güzel oranları çıkarıp sizlere, yani orta seviyelerde oranlarla orta seviyede miktarlar kazanıp e, kasamızı katlayarak devam edeceğiz. Şimdi e, Şampiyonlar Ligi'ne tahmin verecektim ama Şampiyonlar Ligi'ni yani çok sevmiyorum arkadaşlar. Gruplardan itibaren vermeye çalışacağım. Ama UEFA Avrupa Ligi'nde genelde takımlar e, gollü geçer maçları ve e, takımlar e, daha düşük bütçeli takımlar katılır. E, burada baktığımızda Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'e bir sıfırlık skorla, iki birlik skorla özür diliyorum, bir sıfır giden maçta bir bir olmuştu. Uzatmalarda iki birlik skorla elenerek e, UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turuna kaldı. Yani orada hakem e, maçı izleyenler görmüştür. Hakem bence Fenerbahçe'yi doğradı. Yani ben Fenerbahçeliyim ama Fenerbahçeli olmayan birçok arkadaşım da bunu söylüyor. Birçok yorumcu da bunu söylüyor zaten. Tabii burada önemli olan kimin hangi takım tuttuğu değil, Avrupa'daki takımlarımızın başarı göstermesi. Bu sebepten dolayı gönül isterdi ki Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam edip gruplara kadar gitmesiydi. Ama olmadı. Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalacağını düşünüyorum. Yani daha düşük bütçeli takımlarla karşılaşıyor. Üçüncü ön eleme turunda Fenerbahçe Slovakya ile karşılaşıyor. Ee, burada da en önemli oyuncu e, Kadlec var. Yani Fenerbahçe'nin eski sol bek oyuncusu, takımın da kap, kaptanı Michal Kadlec e, Slovakya'da oynuyor. Takımda en önemli e, isim Slovakya'da forvet e, transferi gerçekleşti. yirmi tane gol atmıştı geçtiğimiz sezon. Bunun kaybı e, Slovakya'ya kötü e, bir e, izlenim göstereceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de e, Dinamo Kiev mücadelesinde sakatlanan oyuncular vardı. İrfan Can Kahveci gibi, Serdar Du- e, Serdar Aziz gibi, Serdar Dursun, e, Joshua King ve yeni transfer Rafa Sil, e, Pedro e, sakat oyuncular. Ama çok geniş bir kadroya sahip olduğu için Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu'nda seyircisi önünde e, güzel bir futbol izletecektir. Şimdi tahminlerimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe Slovakya maçı saat yirmide başlayacak. Exxen e, veriyor maçı. Ülker Stadyumunda oynanacak. E, eksikleri baktığımızda eksikler gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Fenerbahçe'de dediğim gibi çok önemli eksikler var. Yani Pedro, İrfan Can Kahveci, Nazım Sangare oynamadı bu sezon ama o da sakat. Altay Bayındır'ın da diz sakatlığı var. Ee, yedek kaleci olabilir. Yani şu an net bir açıklama gelmedi ama kadroda olmayacak büyük ihtimal. Mert Hakan Yandaş şüpheli. E, Zalai'de ufak bir sakatlığı var. Yani şüpheli de oynaması muhtemel olarak gözüküyor. Oynayabilir. E, Thiago Çukur'la Kolker da zaten kadroya dahil edilmedi. Yani diğer e, geniş kadroda çok önemli oyuncuları var. Slovakya'da eksik oyuncu yok. Fenerbahçe kazanır arkadaşlar. bir yirmi bir orandan isteyenler direkt doğrudan oynayabilir. Yani güvenim yüksek. Fenerbahçe'nin kazanır oranının e, güvenim yüksek. bir yirmiden e, yüksek güvenden oynayabilirsiniz. Ama ben biraz daha oranı yükseltmek için ve biraz daha e, gol beklemeyi sevdiğim için ev sahibi bir buçuk üst seçeneğine yönelmek istiyorum. bir otuz beş oran açılmış. Fenerbahçe'nin en az iki tane gol bulacağını düşünüyorum seyircisi önünde. Yani Slovakya o kadar iyi bir takım değil. E, yani Slovenya takımı çok e, hücumu iyi yapabilen bir takım değil. Evinde çok iyi oynayabilen bir takım ama deplasmanda bunları söylemek mümkün değil. Bu sebepten dolayı Fenerbahçe'nin e, bir buçuk üst, e, takım bir buçuk üst seçeneği mantıklı. İsteyenler maç sonucu bir, bir buçuk üstte oynayabilir. Şu şekilde onun oranı da bir otuz altı. Yani çok düşük, çok fark olmadığı için ben bir buçuk üste yöneldim. Yani bu oranlar gerçekten gülünç, komik oranlar arkadaşlar. Maç sonucu bire bir yirmi veriliyor. Takım bir buçuk üstte bir otuz beş veriliyor. Maç sonucu bir, bir, bir buçuk üstte bir otuz altı veriliyor. Yani o kadar saçma bir oran sistemi var ki, o kadar saçma bir analitik sistem var ki. Hani bunun düzenleneceğini de düşünmüyorum. Hani o kadar herkes serzenişti ama artık böyle devam edeceğiz. Ben e, bir buçuk üst diyorum. Takım bir buçuk üst. Ama Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali de çok çok yüksek olarak görüyorum. İkinci karşılaşma Malmö Dudelange maçı. Malmö e, Şampiyonlar Ligi eleme turunda Zalgiris'e elenerek büyük bir şok yaşadı. Kendinden çok daha düşük bütçeli bir takıma elenmeleri Malmö'yü üzmüş durumda. Yani kadrosu olarak, kadro kalitesi olarak biraz İsveç Ligi'nde iyi bir kadroya sahip. İsveç Ligi'nde de şampiyonluğa oynayan takım zaten. Şampiyon olan takım. E, bu sebepten dolayı kadrosu zaten iyi. Dudelange e, takımı ise e, Lüksemburg ekibi. Lüksemburg zaten çok küçük bir ülke. Yani ilk defa katılan bir takım. Yani Avrupa Ligi'nin üçüncü eleme turundan katılacak. E, kadrosu çok mütevazı. Yani çok e, yani isimlere baktığımızda yani bonservis bedelleri çok çok düşük seviyelerdeki oyuncular var. E, çok uzatmak istemiyorum. E, Malmö'nün, Malmö'nün Zalgiris maçını seyircisine unutturacağı bir karşılaşma olarak görüyorum. UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalmak için bu turu geçeceğini de düşünüyorum. İlk yarı bir seçeneğini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Maça hızlı başlayacaktır. Seyircisi önünde, seyircisi desteğiyle birlikte bir kırk beş orandan Malmö ilk yarıyı önde kapatır ve e, bence üç fark veya dört fark da atabilir. Yani sürpriz oynayanlar üç fark oynayabilir. Eğer ilk yarıya güvenmiyorsanız handikap seçeneğini değerlendirebilirsiniz. bir elli bir oranı var. İlk yarıya ben oynamayı sevmiyorum diyen arkadaşlar varsa Malmö'nün en az iki farklı da kazanmasını bekliyorum karşılaşmayı. İki seçenekten birini değerlendirebilirsiniz. Size bırakıyorum arkadaşlar. Benim tahminim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar katılda paylaşım yapmaya devam ediyorum. Yarın canlı bahis paylaşımları yapacağım. İzlediğim kadarıyla maçlara paylaşım yapacağım. Bunu da buradan duyurmak istiyorum. Katıl Gold ekipten paylaşıyorum. Canlı bahisler, kale tahminler, güvendim. Kale tahmini demek en güvendiğim tahminler arkadaşlar. Bunları da Katıl Gold ekipten paylaşıyorum. Gold ekibe üyelik oluşturarak e, topluluk kısmından maçları alabilirsiniz. E, katıl butonu gözükmeyenler açıklama kısmında katıl linki var. Oradan tıklayarak katılabilirsiniz. iOS yani iPhone kullanan arkadaşlar da katıl butonu gözükmez. Bu sebepten dolayı yakınınızda Android telefon veya bilgisayarınız varsa oradan üyelik oluşturduktan sonra telefonunuzdan da kullanabilirsiniz. Telefonunuzun topluluk kısmından alabilirsiniz arkadaşlar. Ama iOS işletim sisteminde katıl butonu gözükmüyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi Konferans Ligi'nde de iki tane temsilcimizin maçı var. Başakşehir ve Konya'nın maçları var. Bunlara da kısaca değinmek gerekirse çok uzatmamakla birlikte sizlere kısa kısa tahminler vereyim. Vaduz Konyaspor maçı var. Vaduz İsviçre Ligi'nde lige iyi başlamadı. İki beraberlik bir mağlubiyetle başladı. Konyaspor Bate Borisov'u e, güzel e, gollerle e, ilk maçta üç sıfır, ikinci maçta iki bir skorla yenerek tur atlayan taraf olmuştu. E, yine deplasmanda başlayacak. İlk maçta tabii ki evinde oynamıştı. Bu sefer deplasmana gidecek. Bence Vaduz'u yenebiliriz. Konyaspor kadrosu gayet iyi, gayet e, önemli isimler var ve geçtiğimiz sezonda lig-, ligimizde çok iyi oyun oynamıştı. Ee, İlhan Palut'la birlikte gerçekten Konyaspor özdeşleşmiş durumda. Yani çok iyi oyun oynuyorlar. Bence Vaduz'u da deplasmanda yeneriz. Yani çok iyi bir takım değil Vaduz da. İsviçre Ligi'nde e, orta seviyelerin takımı. Bu e, temsilcimize böyle bir tahmin iletiyorum sizlere. Başakşehir Breidablik maçı. Ee, Başakşehir'de bir önceki turda e, Maccabi Netanya'yı yenerek, e, eleyerek tur atlayan taraf olmuştu Başakşehir. Breidablik e, İzlanda Ligi'nde bir takım. Yani İzlanda Ligi bizim ligimizde kıyaslanabileceğini düşünmüyorum. Yani çok e, cılız, yani çok önemli isimleri yok. E, bence Başakşehir'de e, bu maçı kazanabilir. Ama e, Maccabi Netanya maçında çok iyi oynamamıştı Başakşehir. Bu sebepten dolayı buna çok güvenmiyorum. Yani Başakşehir aslında kadrosu daha iyi. Konya'ya göre de daha iyi ama e, dediğim gibi bir talihsizlik olmuştu o maçta. Bu maçta da turu geçip gruplara katılmak istiyor Başakşehir. E, kazanması muhtemel çünkü kadro kalitesi olarak Breidablik'e göre gerçekten çok iyi kadrosu var. Ee, Başakşehir kazanır diyorum. Çok önemli eksik yok. Mesut Özil zaten statü gereği yok. Berkay Özcan da hastalıklı olduğu için katılamıyor. bir otuz iki orandan e, temsilcimiz Başakşehir'e de e, alternatif kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Ben iki maça kupon veriyorum. E, Avrupa Ligi'ne güveniyorum. Yani Konferans Ligi'ne çok güvenmediğim için oradan çıkarmadım. Temsilcilerimize de kısaca bir değinmek istedim. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.